Merhaba arkadaşlar, ben AzraeL Gaming'den Berat. Bugün Assassin's Creed 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son olaylar vardı. Pitcairn diye bir adam bizim elemanları öldürmek istiyordu. Evet. Oyunda biraz grafik ayarlarıyla oynadım. Durduk yere lag yapıyordu. Nedenini de hiç bilmiyordum. Hayır, atlayabildi. De oradan başka bir yere gidiyor. Neyse, karakterimiz gördüğünüz gibi Connor. Böyle görevlerle uğraşacağız. Lexington. Ekran biraz fazla hızlı dönüyor gibi geldi bana. Neyse. Gideceğimiz yer neresiymiş bir bakalım. Neresi diyor. Ne? Burası. Buradaymış zaten. En son burada bırakmıştık ama oyun bizi başka bir yerde başlattı. İlerleyelim. Oyun bizi fazla koşturuyor sağa sola. Bundan dolayı da biraz sıkıntı olabilir diyecektim. Bu ne ya? Oyunda az önce gördünüz, kesin gördünüz. Bir bug oldu orada. Karakter bir anda öne atladı. Şöyle yapalım. Bunların tekini vurabilsek iyi olur aslında. Başka zaman bunları öldürebiliyoruz. Ne yapalım? Göreve başlayalım. Evet. Çok yaşlı bir adam. Ama cesaretli. Bunlar Amerikan askerleri.
Stand your ground, men! Don't fire! Unless fired upon! But if they mean to have a war, let it begin here!
Pitcairn.
Pitcairn dedikleri adam da bu.
Disperse, you damn rebels! Lay down your arms and disperse! What the deuce are you doing? Hold your positions! Ravens! Traitors!
They are not coming back. You will have to make do with those who remain.
Don't you lecture me, your Return fire! Return fire!
Evet. Bu şekilde
You need to get to Concord and warn the others.
Amerika ordusu ile İngilizlerin savaşı başlamıştır.
Show this to whoever needs it.
Bunlar şu an Amerikan askerleri. Bizim tarafımız Amerikan.
Should be a man by the name of James Barrett.
Karşımızdakiler ise İngilizler.
Go on
Beyinsiz çocuk orada. Bu adam ne yapıyor? El sallıyor. Açıkta. Git onların arkasına geç. Sıkacak biri kafasına. Geberecek gidecek. Vay vay. Acele et bana sonra diye. Ha. Oyun niye kasıyor acaba? Ben biraz düşürdüm ayarlarını ama daha iyi olur diye. Buna rağmen düşüyor yine de. Su için oraya yetişemezsek zaten yetişeceğiz. Bir at olaydık iyiydi ama. İleride İngiliz askerleri var. He. Şurada yukarıda. Ve ben şimdi ağaçlardan gideceğim. Buradaki adam ne yapıyor? Şu an bir şey yok. O siz orada pusu kurmuşlar. Kolay gelsin. Hiç uğraşamam gibi gidin bana. Ben Türk'üm ama Amerikalıları sevmem. Oyun çok kasıyor neden bilmiyorum onu. Ayarlarını yaptım ben ama. Hadi bakalım. Koş Connor koş. Çekil. Normalde o adamı eliyle itmesi lazım ama o hareketi yapmadı.
Stick together, boys, and keep the pace.
Şöyle yapalım ya. Böyle daha güzel gözüküyor. Onun git evine vuracağım sen de. Çık bak şundan bakalım. Aa işte hareket yapmadı. Oğlum yapsana şunu. Ne güzel yapıyordun daha demin. Ha şu işte. Baktılar askerler kaçıyorlar. Piston yeni. Sivil rehineleri kurtar.
The Redcoats are taking captives. We have to help. They're over that way. It's over there. Right, easy. I'm not making round to see what happened.
Evet bu kadar.
Her yerde küller çıkıyor. Yapraklar abartmışlar ya. Ağacın olmadığı yerde bile. Arkadaşlar. Şimdi var, yetişemezsek o rehineler yüzünden kafa atalım. Yine doğru. Silahçı var, gitsem mi acaba? Tam yerinde. Yetişemeyeceğim. Atım olaydı iyiydi.
I've got a surprise for those lobster backs.
Sürprizim mü? Sen bir Türkçeni geliştir. Ha. Tamam. Çık. Geldim sakın. Ya ama ya. Ne at var ne bir şey arkadaş. Sonra geliyor bize sivili kurtar, onu kurtar, bunu kurtar. Şimdi baştan yine koşturacak bizi. İn lan attan. At ha. Şurada var. Bin. Bin ata. At yoktu. Şimdi var at. Hadi at de de. Bu sefer yetişeceğim. Oradakileri öldüresin bana ama şimdi.
Stick together, boys, and keep the pace.
Zaman.
To Concord, lads!
Yardım edin, ne oluyor? Beyinsiz, sence ne oluyor?
Get out! Everyone run! They're taking prisoners! Run!
Tabii o da bizim görevimiz.
Brother and poor old Robert! We need to do something!
Kardeşim iner misin attan? Abicim in attan. İn. İn attan in. Ha. Aferin. Gel lan dur dur. Dur dur. Gitme. Senin.
Abi yok böyle bir şey ya. Attan inemiyorum. Yine yetişemezsem bunun sorumlusu at. Yarı yolda bıraktı gitti beni. Şuradan geçeyim ya. Ona bir hareket. Dur ya, her yere tırmanıyor. Anladık, suikastçisin, kralsın, gibisin. Sürprizim var. Çeviriye bak. Tamam, burayı burada ne yapacağımı biliyorum ben. Geç oraya. Ha, yetiştim, tamam hadi siz gibi. Atsız geliyorum hadi. Siz niye kaçıyorsunuz? Efendiniz burada bekliyor. Selamünaleyküm. Hadi bakalım.
Blood's been spilled in Lexington, and there's more to come.
İnsanlar kan döküyor ve daha fazla insanlar.
The regulars are on the march.
You don't say. And why do you think I'm men up here? Go home, or you get yourself killed. I've enough to worry about without some green boy looking to play at hero.
I can vouch for him.
John Parker as well. Where's Revere?
Captured.
What?
Fear not. That man's no stranger to sticky situations. He'll be fine.
Evet.
I'm sure of it.
You ladies finished gossiping? Parker seems to believe you're not completely useless, so I suppose there's a thing or two you might be able to help with.
Bu adam gıcık oldu.
When the fighting starts, we'll need to hold those positions there. They're critical to the defense of Concord. Good boys. Not used to soldiering, they need some with experience to direct them. That's something you can do.
Yaparız.
You'd best be telling the truth.
You have my word.
Then I suppose all that's left to do is wait.
Şimdi babalık yapacağız onlara. Bizim beyefendiler bir halt yapamıyor. O niye orada duruyor?
Sir!
Efendim. Vuracağım.
Man the barricades! No! Ensure my men hold those positions. If the Red Devils break through, we're finished.
What would you have me do?
Şimdi üzüldü.
Listen carefully. The Redcoats will form firing lines. Order the men to shoot just before the line is ready. Too soon and they'll miss their targets. Too late, and the enemy will open fire first.
Understood.
And if any of those bastards make it through, engage them.
<laughs>
You must keep my men alive.
Wait for the signal. Go! Make ready! Open fire. Prepare yourselves. Make ready!
Evet. Düşündüğüm şeyi yapıyoruz. İndir.
Open fire. Make ready! Hold fire! Go! Prepare yourselves. Fire! Prepare yourselves. Open fire. Make ready! Wait for my signal. Fire! Wait for the signal. Prepare yourselves. Prepare yourselves. Shoot!
Evet.
Hold fire! Open fire.
İyi gidiyoruz.
Hold fire! Go!
Evet, şunlar da.
Hold fire! Go!
Sıkıyoruz. Anam siz de öleceksiniz ha.
Wait for my signal. Shoot!
Dağıtın şunları.
Wait for the signal. Wait for my signal. Shoot!
Yürü. Yürüsene. Heh.
Wait for the signal. Prepare yourself. Fire now! Hold fire! Prepare yourself. Shoot! Make ready! Make ready! Go!
Bitti sayılır zaten.
Prepare yourself.
Böyle yaptık mı?
Fire!
Bitti. Kaç. Kaçıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Fall back! Fall back!
Adam olacaksınız oğlum. Kaçıyorlar.
We did it! They're turning tail!
Adam olacaksınız oğlum. Suikastçıyız biz. At nerede affedersiniz? At dedi yeter artık. Bu kadar artistlik yaptın dedi. Dur bak. Ne yaptın ceketin mi oldu? Ağlama sesi bir düşman altını fark eder. Ne yapacaklar? Maşallah.
Takes a true monster to do something like this. At least they're gone.
I should have struck when I had the chance. Do you know where Pitcairn could have gone?
Back into the withered bosom of the British, no doubt, so that he may regroup and plan his next atrocity.
I need to find him. Every day I wait, more will suffer.
Chin up, friend. Many who should have died today now live because of you.
Evet.
And what of them?
We do the best we can with what we've got.
It is not enough.
It never is.
Allah bizimki yeter.
Ne bileyim, o kadar adam öldürdük. Ya kaybımız da çok oldu, o da var. Yeni e-mail alındı. O ne e-mailleri ya? Bu sefer de full görev yapalım. Şimdi artık bize saygı duyacaklar. Aksi takdirde yani yapabilecek bir şey yok.
And for the support of the glorious cause. I beg they will accept my most cordial thanks for this distinguished testimony of their approbation.
Ne burası?
But lest some unlucky event should happen, unfavorable to my reputation, I beg it may be remembered by every gentleman in the room that I, this day, declare with utmost sincerity, I do not think myself equal to the command I am honored with.
Ya Washington galiba. Biz de oradayız.
As
Truly, there is no man better
Charles Lee de orada, nerede acaba?
I beg leave to assure the
suited to the task.
Really?
Congress that as no pecuniary consideration could have tempted me to have
I can think of several.
Charles Lee.
accepted this arduous employment at the expense of my
Do I know you?
I would not expect you to remember.
domestic ease and happiness, I do not wish to make any profit from it.
Come, Connor, there's someone I want you to meet.
I will keep an exact account of my expenses.
Sorry to pull you away like that, but the last thing we need is the two of you coming to blows.
Those I doubt not they will discharge, and that is all I desire.
Connor, allow me to introduce you to our newly appointed Commander-in-Chief, George Washington.
Ah, so you're the one who saved Sam and John at Lexington.
Evet.
It was the Patriots who did that. I merely lent support.
As humble as he is brave. We could use more men like you. I'm sorry, but if you'll excuse me, I should attend to Charles over there.
En güçlü biz. Oyunu hep kazanırız.
He looks none too happy about being passed over for command.
<sighs>
It was good to meet you, Connor.
Tell me you have news of Pitcairn.
I'm told he's taken shelter in Boston, where he's guarded by 1,000 redcoats. The only way you're going to get at him is if you draw him out.
Ya Charles Lee dibimize duruyor. Hala bir şey yapamıyoruz ya, ben onu sinirlendim.
Lucky for you, we're launching an offensive against the city in order to do just that. Israel Putnam has been given command of our forces. Present this to him and he'll provide whatever aid you require. You'll find him at the encampment on Bunker Hill.
You have my thanks.
No need. It's the least I could do. Pitcairn's a dangerous man. The sooner we're rid of him, the better.
I would say the same of Charles Lee.
Now that's an altogether different beast. Let us leave it for another day. Best you head to Boston, Connor.
Ay. Şunları konuşalım.
Still here, are you?
I was just wondering, what happens now?
There's quite a lot to do. Commander Washington must determine when and where we'll strike next. And we need to get to work on our message.
Message?
We must contact the broadsheets at once. Ensure it's clear to everyone that it was the Loyalists who fired first in Lexington.
But no one knows who fired first.
Which is exactly why we must spread the news quickly. We'll determine public opinion.
This seems dishonest.
Perhaps, but so what? People must believe we acted in self-defense, else we've committed treason.
But you have.
Better to bow and scrape before a tyrant, then? Is that what you suggest?
No, of course not. No one should be denied freedom. And yet, to change the truth, it seems a dangerous road to travel.
Understand, Connor. This is a war fought not just on the battlefield, but within hearts and minds as well.
Anladık ya, savaş başlayacak. Vallahi fena kapışacaklar.
There's nothing wrong with a bit of theater, especially if it saves lives.
Bak yayımız var yani, sıkıntı yok, hareketimizi gördün. Bir aşağı bir yukarı parçalarız. Kız zaten yerleri istiyor, sen de tuzluyorsun. Eyvallah beyinsizler. Kız yer isterken sen yeri tostluyorsun, daha çok kirleniyor. Ama neyse, ne yaparlarsa yapsınlar. Bu oyunda tek sevmediğim şey pantolonumuz. Yırtık pırtık. Anladık, güzel bir hava katmış da. Yani olmuyor böyle. Bence. Ana görev var. Şu bakış noktasına gidelim. Biraz sahilde falan koşturalım, ne yapalım. Mi of. Connor, bugün seninle iyi anlaşıyoruz biraz. Salak salak şeyler yapmıyorsun. Aferin aferin. Böyle devam et. Bu arada oyunlarda yeni bakış noktaları var. Genelde hep binalara tırmanıp etrafa sağa sola bakar. Artık şeye de bakabiliyoruz. Ağaçlara tırmanıyoruz. Ki o ağaçlara tırmanmak çok sıkıntılı. Yine saçma bir sistem yapmışlar. Gördüğünüz ağaç şuradaki büyük ağaca tırmanmamız lazım. Ki o da zor. Kolay değil. İnsan zorlanıyor çıkacağım diye. Görev burada. Hatırladığım kadarıyla burada birkaç kişiyi öldüreceğiz.
Çık çık çık, koş koş koş, çabuk çabuk. Şimdi başladık şeye. Haydi bismillah. Aferin bak, bir kere tuttun orayı. Tamam abicim, tamam, iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Bazen çok zor oluyor. Geçmeyiz. Yani imkansızmış gibi öyle bir şey. Ne yapıyorsun? Geçmeniz bu yüzden imkansız gibi bir şey. Ne diyeyim, şuna baksanız adama. Şaka gibi ya. Az önce ne yaptı gördünüz herhalde. Değil mi? Zor değil. Ağaç da şeklinde aşağı. Ağaç, büyük ağaç, yani ağaç grafiklerini pek beceremiyorlar. Nerede ot var? Öyle değil. Heh.
Hold and state your business!
Kafa atarım sana. Aa, at öldü. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu herhalde 12. bölümdü. Videolarım hızlı bir şekilde gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.